Ömrün boyunca minnet duyduğun bir adamla mı olacaksın? Yoksa çocuğun gerçek babasıyla mı? İstersen sen bir düşün. Sonra yarın bana kararını söylersin. Tamam.
Bu ne?
Boşanmamız için bir imzan gerek. Bir de mahkemeye gelmen lazım.
Emir.
Bir şey açıklamana gerek yok.
Çok ağladın mı lan?
Kim aldı?
Allah Allah ya.
Kahroldu oğlum kız. Hepimiz kahrolduk. Aklımdan neler geçti var ya bir bilsen. Ne yapardık lan sensiz?
Ya Ender. Sence benim Derya'yla bir şansım olur mu ya?
Umut dünyası be kardeşim. Belli mi olur?
Yarın konuşacağım lan.
Konuş lan.
Konuşacağım oğlum.
Konuş bu sefer.
Bu kez susmak çek. Yarın konuşacağım. Neredesin oğlum ya?
Aa, afiyet olsun. Geç kalmışız. Bir servis, bir şalgam versene.
Gel gel.
Hı.
Gel buradan başla.
Size bir haberim var. Elif artık hem annesiyle hem de gerçek babasıyla yaşayacak.
Nasıl yani?
Sibel ne olacak?
Sibel'den boşanıyorum. Kübra'ya da bugün evlenme teklifi ettim. O yüzden bildiğin Elif, ben, Kübra aile olacağız.
Ee, Emir ne diyecek peki bu işe?
Elif benim kızım. Kübra da kızımın annesi. O yüzden Emir ne derse desin gerçeği değiştiremeyecek.
E, Kübra ne diyecek peki Kübra? Kabul etti mi yani?
Yani daha bir şey demedi. Ama tabii biraz naz yapacak.
E ne diyecek oğlum? Hayır mı diyecek koskoca Yiğit Kılıç'a?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.